Biraz yavaş ol istersen, birazdan sahneye çıkacaksın. Oo, bana bir şey olmaz, ben profesyonelim diyorsun. Bayılırım böyle erkeklere.
Sana nasıl yardımcı olabilirim Müjgan?
Ben Zeynep'e söyledim. Ozan onu istemediğini anlarsa kendini keser dedim. Bu da kendini kesme şeklin sanırım.
Zeynep mi söyledi? Açık açık. Ozan'ı istemiyorum mu dedi.
Sen gerçekten bu Zeynep'e yanık mısın? Senin problemin bu işte. Sen duygularını belli edemiyorsun. Peki Sitare biliyor mu duygularının gerçek olduğunu?
Duygular. Acaba Sitare'nin umurunda mı?
Bu kadın benim takip ettiğim Sofya. Canlı yayında.
O, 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 o. Ya niye başlamıyor ya?
Bilmiyorum dayı.
Nerede Zeyno? Herkes orada. Zeyno nerede?
Lansman başlamak üzere. Birazdan Zeynep Çetin'le Ozan Mert çıkacakmış. İlk sunumu onlar yapacakmış. Zeynep'i hiç göremedik.
Kanki. <laughs> Ya kanki.
Herkesten saklıyorlar galiba. Heyecanla bekliyoruz bakalım.
Biz de bekliyoruz burada. Hoş. Heyecandan, heyecan doruklarda, Everest tepesinde.
Ya hadi kardeşim biraz dolaş etrafı, bir etrafı biraz görelim. Belki de birini görürüz.
Aa, kimi göreceğiz dayı?
Ha. Şöhretli ünlü sahiplerini. Ünlüler var ya, onlardan göreceğiz.
Ay dayı ya.
Ünlü olmak ne güzel değil mi? Ben de az kalsın oluyordum ama.
Ay dayı deme öyle.
Allah öyle. Ya kardeş telefonu çok sallıyorsun, başım dönüyor ya. Ha?
Ya dayı o seni duymaz ki.
Ama ben de tamam da ne bileyim ben ya, baksana böyle sanki gemi tutmuş gibi oldum ha. Deniz deniz tutmuş gibi yani.
Geliyorlar.
<clears throat> Ses. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yaratıcı dijital içeriğin yepyeni adresine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada biz de herkes gibi...
Zeynep, bir açıklık getirsene şu işe. Senin baban kurye mi, torbacı mı? Buna benim çok kafam takılıyor.
Kim bu konuşan?
Bizim ajanstaki içerik üreticilerinden biri değil mi bu? Aa, hani Zeynep yerine niye biz gidiyoruz diyen kız.
Senin babanın ifşası ortaya çıkıyor ama sen el üstünde tutuluyorsun. Nedir bunun sırrı? Senin baban kimlere kuryelik yapıyordu acaba?
Ka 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 kapalı çarşıdan mı bahsediyorlar? Ha? Canımı üzecekler mi şimdi?
Evet.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? He, maksadınız nedir sizin?
Şu an canlı yayındayız Ozan. on iki bin kişi hep beraber cevap bekliyoruz. on üç oldu. on dört bin oldu. Herkes de benim gibi düşünüyor.
Dayı bu kadar yeter. Artık izlemeyelim biz.
Bir, bir, bir dakika dur. Ne, ne diyorlar bilmek istiyorum kızıma. O kızımı üzecekler.
Dayı, dayı.
Konuşmayacak mısın Zeynep?
Konuşma kızım.
Dayı.
Bir güvenlik yok mu? Susturun şunu.
Patron da gelmiş. Kovulmayı garantiledik galiba.
Dayak da yiyebiliriz sanki.
Ne yapacağız?
Doruk tamam. Yapma.
Herkesi yargılamak ne kadar kolay ya. Sosyal medyada yaşayan karakterleriz ya. Gerçek insanlar değiliz ya. Duygularımız yok. Böyle mi? Bu mu, bu mu gerçekten? Benim babam bir oyuna geldi. Neden derseniz, benim babam dünyanın en masum insanıdır. Benim babam çocuk gibidir. Gerçekten öyledir. Yani doğumda yaşadığı bir sıkıntı yüzünden o yaşta kilitli kalmış işte. Yani beş yaşında bir çocuk gibi kalmış. O yüzden bazen insanlar ona oyun oynarlar. Ama benim babam bu oyunların kirli olabileceğini düşünemez ki. Çünkü benim babam dünyanın en temiz insanı. O benim her şeyim. İşte bu yüzden bu acımasızlığınızı, iftiralarınızı, alaycılığınızı bizden uzak tutun. Bizi rahat bırakın.
Düşünsene Zeynep benim kızım çıkıyormuş. <laughs>
Evet arkadaşlar, ya ben belirtmek isterim ki Zeynep de babası da bizim için çok önemli insanlardır ve bizim ailemizdir. Yani biz hepimiz kocaman bir aileyiz ve ailemizde böyle saçmalıklara da yer yok. Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Türkan, Zeynep'i çok üzdüler. Benim yüzümden ben öleyim ya.
Ay sakın böyle şeyler söyleme lütfen.
Vallahi, vallahi vallahi beni al götür ya. Herkese acı çektiriyorum ben. Beni, beni niye böyle yaptılar ya?
Lütfen.
Ben... Ya İpek normal baba okulu yok mu? Beni oraya gönderin. <laughs> Allah'ım tak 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 ben geldim.
Dayı, lütfen böyle şeyler söyleme ne olursun.
Yeter, ben bıktım artık. Yapamıyorum. Bana yardım et Allah'ım.
Artık bu kuryelik konusu kapanmıştır umarım. Memnun değil misin?
Zeynep, bir daha böyle bir sürpriz istemiyorum.
Efendim?
Bak bu yaptığın duygusal konuşma ters de tepebilirdi. Öyle kafana göre hareket edemezsin. Ben zaten çözecektim her şeyi. Senin imajın ajans için çok önemli.
Ailemle ilgili bir mesele bile olsa ajansa sormak zorundayım yani, öyle mi? Danışmanlardan oluşan bir ekip belki benim vereceğim tepkinin metnini yazar, ben de okurum.
Zeynep, bunlar hafife alınacak şeyler değil.
Merak etme, sen zaten hepimize yetecek kadar ciddiye alıyorsun. Tamam, e, bundan sonra ajanstan habersiz ağzımı açmam. Patron.
Yanındayız biz Zeynep, üzülme.
Zeynep seni dinlerken gözlerim doldu. Ağzına sağlık.
Bunlara kulak asmayın.
Bravo Zeynep, sen gerçekten çok başarılı bir kız.
Çok güçlü bir genç kadınsın. İdolümsün. Sahiden insanlar ne söylediğini, söylediğinin birini incitip incitmediğini asla düşünmüyor. Çağın hastalığı da bu sanırım. Teşekkürler.
Gel canım, kurtaralım seni buradan.
Aa, hayatım, ee, benim biraz daha burada kalmam lazım. Şimdi insanların soruları olacak. Meydanı Doruk'a bırakmak istemiyorum. Seni bu gece Ozan bıraksa bir problem olur mu?
Hiç merak etme. Gece bizim için çoktan bitti zaten. Zeynep'i ben bırakırım. Direkt. Eve.
Sitare Hanım, ben bir daha böyle emrivakilere gelmek istemiyorum. Yani bunu Doruk'un aklına sokması lazım.
Merak etme hayatım. Hep beraber sokacağız aklına. Merak etme.
Ucuz atlatıldı ha, ne dersin?
Acele ettim. Bu gece bu organizasyona hiç kalkışmayacaktım. Haberlerin unutulmasını bekleyecektim. Tüm şartları ayarlayabilirim. Herkesi kontrol edebilirim sandım. Doruk Somer'im ya ben. Ama işte hata ettim.
Doruk'cum, biraz önce biz burada aynı şey mi yaşadık seninle? Zeynep biraz önce bütün negatif yankıları boğdu. Bıçak gibi kesti. Hayır, bütün rüzgarı tersine çevirdi. Başka bir benzetme yapmamı ister misin? Bundan sonra kimse ne Zeynep'in babasından ne de kuryelikten bahsedebilir. Hayır, bahsederse eğer Zeynep'i değil kendini ateşe atmış olur.
Emin misin?
Doruk'cum bir sakin olur musun lütfen? Elinde gerçekten altın yumurtlayan bir tavuk var. Bu kız mağdurken bile güçlü. Ağlarken bile insanların kalbini çalabiliyor. Hayır, ben bu kızın bu sosyal medya fenomenliğini gerçekten hiç anlamıyordum. Nasıl influencer olmuş acaba diyordum. Hayır, neyi influence edebilir bu kız diyordum ama... bugün taşlar yerine oturdu. Kız herkesi avucunun içine aldı. Zaafını avantaja çevirdi. İnanılmaz. Respect yani. <laughs> Vallahi bu Sitare çok akıllı kadınmış ha. Yani sonuçta bu kızı kontrol eden yürür gider. Ay baksana. Beni bile etkiledi resmen.
Doruk'cum, bak canım. Olaylar sıcağı sıcağınayken böyle bir lansman ayarladığın için bugünün asıl kahramanı sensin.
Çok güzel olmuştun. Bana çok komik geliyor biliyor musun? Şu yaşadığımız yere bak, bir de giydiğim kıyafetlere bak. Hollywood yıldızı gibi giyinip sonra gelip şu yer yatağına çöküyorum ya. Ama sorsan işte herkes beni konuşuyor. Konuşmasa keşke.
Ekmeğini ajans yiyor sahiden. Ya nereye kadar böyle gidecek Zeynep? Resmen Doruk'un projesi oldun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama en azından böyle gidecekse bile bir şeyler değişmeli yani. Ben sürekli itilip kakılmaktan, ezilmekten yoruldum ya.
E ben sana hep demiyor muyum? Biraz daha kendini düşün.
Evet ya. Bundan sonra Ozan, Doruk yok. Önce kendim.
Bak şimdi yıllar sonra yazacağın otobiyografinin adını buldum. Sadece Zeynep.
Yok yok. Önce Zeynep. <laughs>
O zaman önce Zeynep. Yılın bestseller'ı.
Hadi iyi uykular. İyi uykular.
Seni üzmeye çalıştığımı düşünüyorsun. Farkındayım. Ama asla öyle bir niyetim yok.
Ne düşünüyorsun?
Hani bir şarkı var ya. Belki de biz sevmemeliyiz. İnsanın başına ne geliyorsa hep bu duygulardan sanırım.
Gün alır sessiz büyür yanımda, her adım her anımda.
Gün olur sensiz utanıp olmaktan, bilerek yanarım aslında. Güler bana. Ağladım gece yarısı, insanlığın garip sancısı. Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz sevmemeliyiz. Her şeyi gören sen, göremedin mi beni? Her şeyi duyan sen, duyamadın mı beni? Her şeyi bulduysan, bulamadın mı beni? Her şeyi bilen sen, bilemedin di beni. Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz sevmemeliyiz.